Merhaba sevgili astroloji severler. 2021'in en önemli ve belki de en olaylı ayı olacak Kasım ayına giriş yapıyoruz. Size ilk önce Kasım ayında genel astrolojik etkiler olarak bizi neler beklediğini anlatacağım. Sonra da yükselen burcunuza göre bu etkileri nasıl yaşayabilirsiniz onlardan kısa olarak bahsedeceğim. Kasım ayına hızlı bir giriş yapıyoruz. 30 Ekim'de Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesi aslında Kasım ayında yaşayacağımız birçok olayın da tetikleyicisi olacak. Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesinden sonra 4 Kasım'da yine Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşanacak. Bu yeni ay hayatımızda bir takım değişiklikleri çok hızlı bir şekilde yapabilmek için aslında çok ideal. Ama bu yeni ayın bizi beklemediğimiz yerden yakalayan, belki bizi şaşırtacak, bize anilikler ve sürprizler yaşatacak bir yönü de olacak. 5 Kasım'da Venüs Yay burcundan çıkarak Oğlak burcuna geçecek ve Oğlak burcunda 6 Mart 2022'ye kadar kalacak. Venüs'ün Oğlak burcuna geçmesi ve uzun süre 6 Mart 2022'ye kadar Oğlak burcunda kalacak olması Venüs sembolizmiyle ilgili konularda da hayatımızda büyük değişikliklere yol açacak. Çünkü bu süre içinde Venüs retroya girecek. 5 Kasım'dan bir gün sonra 6 Kasım'da Merkür de Akrep burcuna geçecek. Merkür'ün Akrep burcuna geçiyor olması yine Mars gibi bir takım konuları hayatımızda tetikleyebileceği gibi Venüs'le 6 Kasım'da sekstil açı dediğimiz rahatlatıcı bir açı yapması da Kasım ayının olumlu yönlerinden bir tanesi olacak. 10 Kasım, Kasım ayının en zorlayıcı günlerinden bir tanesi olacak. Çünkü gökyüzünün iki kötücül gezegeni Mars ve Satürn birbirlerine sert açıyla bakacaklar. Ve ikisi de asla uzlaşamayacakları, anlaşamayacakları burçlarda olacaklar. Bugün herkes için zorlayıcı bir gün olabilir. Çok isteklerimizi yerine getiremeyeceğimiz, belki engellerle karşılaşabileceğimiz bir gün olabilir. Kasım ayının en önemli özelliklerinden bir tanesi de tekrar tutulma mevsimine girecek olmamız. 19 Kasım'da Boğa burcunda bir ay tutulması yaşanacak. Bu ay tutulması çok stresli geçecek bir dönemi gösteriyor. Yaklaşık 1,5 yıldır İkizler ve Yay aksında geçen tutulmalar şimdi Boğa ve Akrep aksına geçecek. Boğa ve Akrep burçları astrolojide geleneksel olarak parayla ilişkilendirilir. Boğa burcunda gerçekleşecek bu stresli ay tutulması aslında bize ekonomik konularda da bir takım çalkantıların, iniş çıkışların devam edeceğini gösteriyor. Bu ay tutulması hem parayla ilgili hem de maddi ve manevi olarak genel anlamda değer verdiğimiz konularla ilgili olacak. Kasım ayının ilk 3 haftası Stresli ve değişikliklerle dolu geçebilir. Ama Kasım ayının son haftasında adeta fırtınadan sonraki sessizlik yaşanacak. 22 Kasım'da Güneş'in Yay burcuna geçmesi, daha sonra 24 Kasım'da Merkür'ün Yay burcuna geçmesi, Akrep burcunda yaşanan ve tüm yıl boyunca bize varlığını hissettiren Satürn-Uranüs karesindeki tetiklenmeyi ve o Satürn-Uranüs karesi üzerindeki yoğunluğu biraz azaltacak. 29 Kasım'da Yay burcunda Merkür Güneş kavuşumu yaşanacak. Bu kavuşum daha iyimser düşünebileceğimiz, ufkumuzun açık olacağı ve ileriye daha umut dolu bakabileceğimiz bir günü gösteriyor olabilir. Şimdi Kasım ayındaki bu yoğun etkileri yükselen burcunuza göre hangi alanlarda yaşayabileceğinizi kısaca anlatacağım. Eğer yükselen burcunuz Koçsa gerek 4 Kasım'daki Akrep yeni ayında gerekse de 19 Kasım'daki Boğa ay tutulmasında parayla ilgili konular, kendinize verdiğiniz değerle ilgili konular ya da yeteneklerinizle ilgili konular ön plana çıkabilir. Bunlarla ilgili hayatınızda önemli değişiklikler olabilir. 5 Kasım'dan itibaren Venüs Oğlak Burcu'na geçince Venüs'ü uzun bir süre 6 Mart 2022'ye kadar kariyer ve toplum önündeki statünüz, görünüşünüzü anlatan evinizde taşıyacağınız için bununla ilgili işiniz, mesleğiniz, kariyer konularıyla ilgili hayatınızda güzel gelişmeler olabilir, daha iyimser olabilirsiniz, İşinizde olumlu ilişkilere işaret edebilir. 10 Kasım ve 17 Kasım tarihleri kazandığınız parayla ilgili, kazancınızla ilgili ya da işinizle ilgili çok kolay olmayan kararları almak zorunda kaldığınız ve bu konularda bazı engellerle karşılaştığınız günler olabilir. Eğer yükselen burcunuz Boğa ise Kasım ayı sizin için önemli bir ay olabilir. 4 Kasım'da Akrep Burcu'nda doğacak yeni ay ilişkilere bakışınızı değiştirebilir. Ya da 4 Kasım'dan sonra ilişkinizde sizi de şaşırtacak, sizin de beklemediğiniz bir gelişme olabilir. Aynı zamanda bir iş ortaklığınız varsa bununla ilgili de ani kararlar verebileceğiniz, ani değişikliklere gidebileceğiniz bir dönem olabilir. Sizin burcunuzda 19 Kasım'da önemli bir tutulma gerçekleşecek. Bu tutulma çok iyi huylu bir ay tutulması olmadığı için bu dönemde sağlığınıza dikkat etmenizi öneririm. Bir ay tutulması olduğu için, yani dolunay zamanı gerçekleşecek bir tutulma olduğu için duygularınız çok yükselebilir, sizi yanıltabilir. Bu dönemde hayatınızla ilgili önemli kararları vermemenizi tavsiye ederim. Tutulma mevsimine girdiğimiz için artık hayatımızla ilgili önemli kararları tutulma mevsiminden sonraya bırakmamız, eğer yapabiliyorsak tutulma mevsiminden sonraya bırakmamız, o tozun Dumanın biraz dağılmasını beklememiz daha doğru olur. Yükselen boğaların Kasım ayında daha çok başkalarının koşullarına bağlı olduğunu görüyoruz. Yani koşullardan dolayı kendi kararınızı vermek zorlaşabilir. Bir takım koşullar sizin bunlara uyum sağlamanızı gerektirebilir. Özellikle 10 Kasım ve 17 Kasım tarihleri bu anlamda çok isteklerinizi yerine getiremeyeceğiniz, özellikle bir ilişki içindeyseniz eşinizin, partnerinizin koşullarının size bazı konuları dikte ettirebileceği bir dönem yaşayabilirsiniz. Eğer yükselen burcunuz ikizlerse 4 Kasım'da Akrep Burcu'nda doğacak yeni ayla aslında iş hayatınızda ya da gündelik hayatınızda kontrolü daha çok ele alabileceğiniz, büyük değişiklikler yapabileceğiniz bir dönem başlayacak. 5 Kasım'da Venüs'ün uzun dönemli olarak 6 Mart 2022'ye kadar Oğlak Burcu'na geçmesiyle sizin için de olumlu bir dönem başlayacak. Başkalarından beklentilerinizin karşılanabileceği, belki ortaklı işlerde maddi anlamda avantajlı duruma geçebileceğiniz bir dönem başlayabilir. 10 Kasım ve 17 Kasım tarihleri hem beden sağlığınıza hem de akıl ve ruh sağlığınıza dikkat etmeniz gereken günler olacak. Günlerde zihinsel efor artabilir, kafanıza gereksiz bir şekilde bir konuyu takıyor olabilirsiniz. Bu şekilde sizi hem zihinsel hem de bedensel anlamda yoracak konulardan kaçınmanız gerekir. 19 Kasım'da Boğa Burcu'nda gerçekleşecek ay tutulması yine sağlıkla ilgili konuları vurguluyor. Bu ay tutulmasında enerjiniz düşük olabilir, yorgun hissedebilirsiniz. Eğer böyle hissederseniz dinlenmeyi ihmal etmeyin. 22 Kasım'da Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle ve 24 Kasım'da Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle Kasım ayının temposu sizin için biraz yavaşlayacak. Kendinizi daha iyi hissedebileceksiniz. 29 Kasım'da Kasım ayının sizin için güzel günlerinden bir tanesi olabilir. Eğer yükselen burcunuz Yengeçse 4 Kasım'daki yeni ay sizin çocukları ilgilendiren, yaratıcılıkla ilgili konuları ilgilendiren ve aşkla ilgili evinizde doğacak. Bu konularla ilgili yeni başlangıçlar için bu yeni ay aslında çok uygun. Bu yeni aydan sonra beklenmedik bir şekilde bir aşk ilişkisi başlayabilir. Daha önce ilginizi çekmeyecek, ilgilenmeyeceğinizi düşündüğünüz belki marjinal bir kişiyle bir şeyler başlayabilir. Ayrıca 5 Kasım'da Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesi ve 6 Mart 2022'ye kadar uzun dönemli olarak Oğlak'ta kalacak olması yine ilişkiler açısından sizin için güzel bir dönemin başladığını gösteriyor.
Ama Venüs'ün burada retroya gireceğini de unutmayalım. Venüs'ün Oğlak'ta olacağı dönem iş anlaşmaları yapmak, iş ortaklıkları kurmak açısından da güzel bir dönem olabilir. 19 Kasım'da Boğa burcunda yaşanacak ay tutulması arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi değiştirebilir. Bu da aslında sizin içsel değişiminizden kaynaklanan ve arkadaşlarınıza yansıyacak bir değişim söz konusu olabilir. 10 Kasım ve 17 Kasım tarihleri Kasım ayının sert geçecek günleri olacak. Günler risk içeren şans oyunları oynamak için, riskli yatırım araçlarına para yatırmak için uygun günler değil. Eğer yükselen burcunuz Aslansa 4 Kasım'da Akrep Burcu'nda yaşanacak yeni ay sizin yerleşim yeri, ev, yuva, aileyle ilgili konularda bir takım değişiklikler yaptığınız, bu konularla ilgili bir şeyleri başlattığınız ve bunlarla uğraşacağınız bir dönemi gösteriyor olabilir. 5 Kasım'da Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesiyle ve burada uzun dönemli olarak kalacak olmasıyla, yani 6 Mart 2022'ye kadar kalacak olmasıyla işinizde, iş ortamınızda bir takım değişiklikler olabilir. Yanınızda çalıştırdığınız kişiler açısından bir takım değişiklikler olabilir ve sizin gündelik hayatınız farklılaşabilir. 10 Kasım ve 17 Kasım tarihlerinde ev, yerleşim yeri konularıyla ilgili sizin yapmak istediğiniz değişikliklerde bazı engellerle karşılaşabileceğiniz günler olabilir. 19 Kasım'da yaşanacak Boğa burcundaki ay tutulması önümüzdeki 1,5 yıl boyunca kariyerinizde yaşanacak değişime işaret ediyor olabilir. Kariyer, iş konuları açısından aslında uzun süredir değişime açıksınız ve bazı değişimler zaten yaşadınız. Tutulmalar da henüz buradaki değişikliğin tam olarak bitmediğini, kariyer konularında halen bir takım değişiklikler yaşayabileceğinizi bize gösteriyor. Bunu söyledikten sonra Kasım ayında tutulma mevsiminde olacağımızı ve tutulma zamanlarında işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili, toplum önündeki statünüzle ilgili çok önemli kararları almanızın çok uygun olmayacağını da hatırlatayım. Tutulmaların tozu dumanı dağıldıktan sonra bir takım önemli kararları vermek daha uygun olabilir. Ama tutulma zamanları paradoksal bir şekilde hayatımızda önemli değişikliklerin yaşanacağı, bu anlamda önemli kararları da vermemiz gereken dönemler olabilir. Yükselen burcunuz Başaksa 4 Kasım'daki Akrep yeni ayı sizin düşünce biçiminizi, iletişim şeklinizi değiştirecek, bu anlamda zihinsel konularda size anilikler yaşatacak bir dönem olabilir.
Ayrıca 4 Kasım'dan sonra beklemediğiniz, çok da planlamadığınız bir takım yolculuklara çıkmak durumunda kalabilirsiniz. 5 Kasım'da Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesi ve burada uzun dönemli olarak kalacak olması, 6 Mart 2022'ye kadar kalacak olması sizin aşk konularında, çocuğunuzla olan ilişkiniz konusunda ya da yaratıcılıkla ilgili bir konuyla uğraşıyorsanız bununla ilgili yapacağınız şeyler açısından bir takım değişiklikler yaşayacağınız bir dönem olabilir. Burada Venüs Oğlak Burcu'nda olacağı için bu değişiklikler genel anlamda olumlu değişiklikler olacaktır. Ama Venüs'ün Oğlak Burcu'nda kalacağı bu uzun dönemde retroya gireceğini de hatırlayalım. 10 Kasım ve 17 Kasım tarihleri iletişim konularında kendinizi ifade etme anlamında zorlanacağınız, görüşlerinize, fikirlerinize muhalefet edilecek ve belki fikirsel açıdan tartışmalar, münakaşalar yaşayacağınız günler olabilir. 19 Kasım'da Boğa burcunda gerçekleşecek ay tutulmasıyla eğer yurt dışına yerleşme ya da yurt dışına kısa süreli de olsa gitme vesaire gibi bir planınız varsa bununla ilgili konular tetiklenebilir. Ama bu ay tutulmasının stresli bir zaman olacağı ve çok iyi bir huylu bir ay tutulması olmayacağını da hatırlatayım. Eğer yükselen burcunuz terazi ise 4 Kasım'da Akrep Burcu'nda yaşanacak yeni ay sizin para evinizde yaşanacak. Bu şaşırtmacalı yeni ayda kazancınızla ilgili değişiklikler, gelirinizle ilgili iniş çıkışlar söz konusu olabilir. Bu yeni ay gelirinizde değişiklikler olması, kazancınızda iniş çıkışlar yaşanması gibi durumlara sebep olabilir. Ayrıca kendinize ek bir gelir yaratmak, beklemediğiniz bir yerden size bir paranın gelmesi ya da yeni bir gelir kapısının açılması gibi durumlar da söz konusu olabilir. Bu yeni ay ve sonrası bir iş değişimiyle gelir kaynağınızdaki bir değişime de işaret ediyor olabilir. Bunu söyledikten sonra 10 Kasım ve 17 Kasım tarihlerinin iş değiştirmek ya da parayla ilgili riskli işlere girmek için uygun tarihler olmadığını da söyleyelim. 19 Kasım'da Boğa burcunda yaşanacak ay tutulması sizin için duygusal açıdan zor bir zaman olabilir. Bu ay tutulması yine parayla ilgili bir konuyu gündeminize getirebilir. Sadece sizin cebinizde olan ya da kazandığınız para değil ama ortak kaynaklarda da kredi, burs, nafaka gibi kazançlarda da bazı kısıtlanmalar söz konusu olabilir. Yükselen burcunuz Akrepse 4 Kasım'da sizin yükselen burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Yapmak istediğiniz değişiklikler için uygun olacak.
Bu yeni aydan sonra daha özgür hissetmek isteyebilirsiniz. İlişkilerinizde sizi sıkan durumlar olabilir ve bunlardan kurtulmak isteyebilirsiniz. 5 Kasım'da Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçiyor olması ve 6 Mart 2022'ye kadar uzun bir dönem Oğlak Burcu'nda kalacak olması sizin zihinsel konularda bir konsantre olacağınız bir çalışmaya başladığınız bir zamanı gösteriyor olabilir. Venüs burada retroya da gireceği için üzerinde çalıştığınız zihinsel konu ya da projeyle ilgili derinleşebilirsiniz. Bunu mükemmel hale getirmek isteyebilirsiniz ve bunun üzerinde uzun süreli olarak uğraşabilirsiniz. Kasım ayında 10 Kasım ve 17 Kasım tarihlerinin friksiyonu çok yüksek, gergin günler olabileceğini tekrar hatırlatmak istiyorum. 10 Kasım tarihinde eviniz, yuvanızla ilgili konularla sizin yapmak istediğiniz konular çatışabilir. Bu açıdan evde huzursuzluk ya da gerilim yaşanacağı günler olabilir. 17 Kasım'da ise ilişkinizle ilgili beklenmedik, belki sizin için sürpriz olabilecek bir konu gündeme gelebilir. 19 Kasım'daki Boğa burcundaki ay tutulması yine ilişkilerinizi ilgilendiren bir ay tutulması olacak. Bu ay tutulmasından sonra önümüzdeki 1,5 yıl içinde ilişkinizle ilgili bir takım değişiklikler olabilir. Bu ay tutulması iyi huylu bir ay tutulması olmadığı için ilişkilerle ilgili kararlar için de çok uygun bir dönem değil. Sizin için Kasım ayının ilk 3 haftası hem duygusal olarak hem de genel olarak çok yoğun geçebilir. Ancak Kasım ayının son haftasında 22 Kasım'da Güneş'in yaya geçmesi ve 24 Kasım'da da Merkür'ün yaya geçmesiyle daha rahat kafanızı dinleyebileceğiniz, fırtınadan sonraki sessizlik gibi düşünebileceğiniz bir dönem başlayacak. Eğer yükselen burcunuz yaysa 4 Kasım'da Akrep Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay daha çok bilinçaltınızı ilgilendiren konularla ilgili olacak. Bu yeni ay psikoterapi, psikanaliz gibi çalışmalara başlamak için de uygun bir yeni ay. Eğer halihazırda böyle bir çalışma içindeyseniz bu yeni ayda farkındalıklar yaşayabilirsiniz ve önemli gelişmeler kaydedebilirsiniz. 5 Kasım'da Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesi size para konularında yardımcı olacak. Bu gelirinizin artması şeklinde olabilir. Venüs burada 6 Mart 2022'ye kadar kalacak. Burada Venüs'ün retroya gireceğini de hatırlatalım. Yani sizi para konularında kendinize verdiğiniz değer ya da yetenekleriniz konusunda uğraştıracak, bir takım hayatınızda değişiklikler yapmanıza yol açacak uzun bir dönem bekliyor. 19 Kasım'da Boğa burcunda gerçekleşecek ay tutulması iş ortamınızda yaşanacak bir takım değişikliklere işaret ediyor olabilir. Bu ay tutulması sizin sağlık evinizde gerçekleşeceği için Sağlıkla ilgili konulara da çok dikkat etmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. Kasım'ın son haftası Güneş'in ve Merkür'ün Yay burcuna geçmesi modunuzu tamamen değiştirecek ve yay mevsiminin başlaması sizin de enerjinizin yükselmesine ve daha iyimser ve olumlu hayata bakmanıza sebep olacak. Yükselen burcunuz Oğlaksa 4 Kasım'da Akrep burcunda gerçekleşecek yeni ay sosyal hayatınızda, arkadaşlarınızla ilişkilerinizde bazı değişikliklere sebep olabilir. Bunlarla ilgili sosyalliğinizi ya da bağlantılarınızı genişletecek, sosyal medyada kendinizi daha görünür kılacak adımlarınızı, başlangıçlarınızı bu yeni aydan sonra yapabilirsiniz. Ayrıca bu yeni aydan sonra eğer isterseniz arkadaş çevrenizi de değiştirebilirsiniz. Daha önce arkadaş olmayacağınızı düşündüğünüz daha marjinal, daha farklı insanlarla ya da gruplarla bir araya gelebilirsiniz. 5 Kasım'da Venüs Oğlak Burcu'na geçecek ve burada 6 Mart 2022'ye kadar kalacak. Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesi ve burada uzun dönemli kalacak olması ve aynı zamanda burada retroya girecek olması, kendinizle ilgili düşünceniz, kendinizden memnuniyetiniz, dış görünüşünüz, belki fiziksel görünüşünüzle ilgili konuları gündeminize getirebilir. Bu konulara normalden daha fazla zaman ayırabilirsiniz, normalden daha fazla düşünebilirsiniz. Kendinizi nasıl seveceğiniz, kendinizi nasıl mutlu edeceğinizle ilgili konulara kafa yorabilirsiniz. 10 ve 17 Kasım tarihleri harcamalarınızın artacağı, beklenmedik masrafların çıkacağı günler olabilir. 19 Kasım'da Boğa burcunda gerçekleşecek ay tutulması sizin aşk ve eğlenceyi anlatan evinizde gerçekleşecek. Bu ay tutulması bu konulara bakışınızı değiştirebilir. Bu konularda dış faktörlerden daha ziyade içsel anlamda bir şeyleri değiştireceğiniz bir dönem olabilir. Eğer yükselen burcunuz Kovaysa Kasım ayı sizin için iş konuları açısından çok yoğun bir ay olacak. Kasım ayı başlar başlamaz işlerinizin yoğunlaştığını da hemen hissedebilirsiniz. 4 Kasım'daki Akrep yeni ayı işlerinizi düzenlemek, işlerinizi daha büyük bir enerjiyle ve çabayla yapabilmek ve kolayca halledebilmek açısından size yardımcı olacak. Bunu söyledikten sonra Kasım ayının sert günlerinin, yani 10 Kasım ve 17 Kasım tarihlerinin iş ve kariyer konuları açısından zorlayıcı günler olabileceğini de hatırlatmak isterim. 19 Kasım'da Boğa burcunda gerçekleşecek ay tutulması evinizle, yuvanızla ilgili bir konuyu gündeminize getirebilir. Bu tutulma sizinle direkt ilgili olmasa bile anne babanızla ilgili bir konuyu gündeme getirebilir. Bu tutulmadan sonraki 1-1,5 yıl içerisinde bir ev değişimi, bir yerleşim yeri değişikliğine gidebilirsiniz.
Eğer yükselen burcunuz balıksa çok sert ve kaotik olabilecek Kasım ayını daha rahat atlatacaksınız. 4 Kasım'da Akrep Burcu'nda gerçekleşecek yeni aydan sonra yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bu eğitimde öğrenci ya da eğitici konumunda olabilirsiniz. Akademik konularda yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ayrıca 4 Kasım yeni ayından sonra yurt dışına gitmek, yurt dışında uzun dönemli ya da daha kısa dönemli yaşamak gibi bir planınız varsa bununla ilgili adımlarınızı atabilirsiniz. 5 Kasım'da Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçiyor olması sizi sosyal anlamda daha aktif hale getirecek. Bu sadece arkadaşlarınız arasında değil, sosyal medyada da daha aktif olduğunuz bir dönemi gösterebilir. Venüs Oğlak'ta 6 Mart 2022 tarihine kadar kalacak. Ama bu sırada retroya da gireceğini hatırlatmak isterim. Venüs'ün Oğlak'ta olacağı bu süre boyunca sizin sosyal ilişkileriniz, arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz, sosyal medyadaki görünürlüğünüz değişebilir. Bununla ilgili bir takım uğraşlara girebilirsiniz. Kasım ayı genel anlamda sizin hayata ilişkin görüşlerinizin değişebileceği, öğreneceğiniz yeni şeylerle ufkunuzun genişleyebileceği bir ay olabilir. 19 Kasım'da Boğa burcunda gerçekleşecek ay tutulmasıyla bir yolculuğa çıkmak durumunda kalabilirsiniz. Bu yolculuk çok eğlence amaçlı olmayabilir. İşinizle ilgili bir yolculuk olabilir. Birilerine yardım etmek, yakın çevrenizden birilerine yardım etmek için yapmak zorunda kalacağınız bir yolculuk olabilir. Ayrıca 19 Kasım'daki ay tutulması zihinsel anlamda yoğunlaştığınız bir konu üzerinde çalışıp efor harcadığınız bir dönem de olabilir. Kasım ayının son haftası Güneş'in ve Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle işle ilgili konulara odaklanmanız gerekecek. Kasım'ın son haftasında işle ilgili önemli fırsatlar, önemli anlaşmalar, görüşmeler söz konusu olabilir. Sevgili astroloji severler, bu zor ve kaotik Kasım ayında neler yaşadığınızı aşağıya yorum yazarak bana anlatmayı unutmayın. Hoşça kalın.